Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle miniş videosu çekiyoruz. Yani minişlerimle oynayacağız. Hadi gelin videoya geçelim şimdi. Kızlar hadi gelin. Of abla bacaklarım koptu ya. Kardeşlerin nerede? 3 yaşında olsak bile o kadar hızlı değiliz abla. Bizi çağırma öyle hızlıca. Evet haklı ya. Haklı üstüne haklı abla. Tamam çocuklar. Gelin çocuklar. Arkadaşlarınızı çağırın. Yuppi. <laughs> Din don din don din don din don din don. Ne oldu çocuklar? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aa, aa. Hep düşüyoruz biz. Oy. Bizi düşürerek çalmasaydınız. Tüylerim kabarık kabarık oldu. Saçım gitti be. Senin saçın yok ki. Yok var saçım ama tüyüm yok. Hep uçuyorum diye hayal ediyorsun ama uçamıyor penguenler. He he evet. <laughs> Olamaz, çok çocuk geldi. Ben evden kaçıyorum. <laughs> Beni düşürdün. Özür dilerim arkadaşım. Evine saklanayım mı? Tam saklan. Dü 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 dü. Evde kraker var mı? Var var. Abur cubur çok var. Evet mi dedin sen? Evet. Yes. Bonibonlar harika. Asıl sen bir de şuna bak. Kurabiyeler çok güzel. Ya çocuklar müziğin sesini biraz daha yükseltsek mi? Bence olmasın. Benim kulaklarım hep çok sesle çınlıyor da. Yok bence de ya çınlıyormuş şeyleri. Tamam. Ya düştüm. <laughs> Çocuklar tuvalet nerede? Çok sıkıştım da. Ben nereden bileyim, bana sorma. Ben bu evin sahibi değilim. Benim evin sahibi gel. Beni takip et.
Söylesen daha iyiydi. Ha, o zaman söyleyeyim. Şimdi orta düz ilerle. Yani orta halde düz ilerle. Tamam. Sonra kuzeye doğru ilerle o düz. Tamam. Sonrasında da sola geç. Tamam. Sonra da batı yönünde finale ulaşacaksın. Yani tuvalete. Anladım. Çok güzel. Çocuklar, burada gizli bir asansör buldum. Çocuklar, ben çok sallanıyorum. Aa, asansörde çocuklar yazıyordu ki şeker kasabası yazıyordu. Ne? Biz şeker kasabası değil. Sen şeker mi dedin? Kasaba mı dedin? Evet. <gasps> Her şeyi yiyebiliriz. Yap, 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 yap. Çok güzel bunlar. Çocuklar, o da yiyebiliyor muyuz? Bak, şeker kasabası dedik. Bunlar harikaymış. Ah. Öf, bayılmak istiyorum. Öyle çok yedik ki ya. Of. Buranın da sahibi yok zaten. Ay, karnım çok ağrıyor. Ay, benim de. Burada birisi tuvalet var mı? Çok canım acıyor. Of. Keşke ablamı dinlesem de hep sağlıklı şeyler yeseydim. Siz de çağırıp parti yapıp partide sebze ve meyve yeseydik. Çok pişmanım. Neyse hadi. Bir normal dünyaya geçtim. Aa! Ay sallanıyorum. Aa, aa. Çocuklar hadi şuraları meyve sebze. Meyve ve sebze. Şuraya da bari patlıcan koyayım. Bütün eve meyve ve sebze koydum ben çocuklar. Ah, iyi yapmışsın ha. Hadi meyve sebzeleri yiyelim. Hadi koşulun. Yam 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 yam. Bütün meyve sebzeleri bitirin. O zaman her şeyimiz iyi olacak. Yam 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 yam. Yam.
Bazılarımız dışarıya düştü. İki kişi düştü yani. Meyve ve sebzeler abur cuburdan daha tatlıymış. Ya evet, çok güzel ya. En özeli patlıcan ama. Ya çocuklar, bence en iyisi bezelye. Çok güzelmiş bezelye çocuklar. Çocuklar, bence en iyisi meyvelerden portakal. Portakal mı? Bence meyvelerden en güzeli... Çabuk söyle. En güzeli çilek. Küçücük bir şey mi? Bence sebzelerden çocuklar en iyisi... Söylene. Patlıcan. Bu muydu Allah aşkına? <laughs> Ben kaçar. Evden geçemezsin. Neyse hadi ben bezelye yiyorum. Çocuklar, karn ağrım geçti benim. Bizim hepimizin geçti sanırım. Ya, evet benim de geçti. Tamam, tabii kafam birazcık şişko ya da birazcık baloncuk gibi ama ben balina olduğum için böyle yani. Evet. <laughs> Hani çocuklar siz evlerinize gidin. Du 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 du. Ay ben niye gidiyorum? Şöyle gidelim. Çağırdığınız için bizi çok teşekkür ederiz. Çok macera yaşadık bir gün. Ya evet, şu macera. Macera. Macera diye bağırma. Evde kulağım çınlıyor çünkü. Çünkü aynı apartmanda yaşıyoruz hepimiz. Haklı. Aa, evet. Şöyle geçeyim ben. Çocuklar geldim. Bir şey oldu mu? Yok olmadı abla. Bütün ev meyve sebze kokuyor değil mi? Evet çocuklar, niye? Çok abur cubur yemiştik. Sonra evde arkadaşımızın tuvaleti gelmişti. Yani kahvenin yani gelmişti. Yani arkadaşımızın gelmiş tuvalete. Tamam. Sonra tuvaletin yolunu söyledi kardeşim. Evet söyledim. Sonra da o tuvalete giderken gizli bir asansör bulmuş. Hepimize söyledi.
Biz de onu şeker kasabası yazıyordu birinci katta. Biz de ona bastık. Her yerde şeker vardı. Parti yaptık zaten. Partide abur cubur yemiştik zaten. Şeker kasabasında zaten bütün dünya şekerdi. Orada da daha fazla yedik. Ve bir anda şeker kasabasında çok karnımız ağrıdı. Sonra bizim normal kendi dünyamıza geldik. Burada da bütün evi meyve sebze doluşturduk. Hepsini hepimiz yedik. Ve sonra da karn ağrımız geçti ve böyle. Sonra evlerinize gidin dedik. Onlar da gittiler ve sonra da diğer arkadaşım dedi ki, yani Pengu dedi ki, yani Su dedi ki, bugün çok macera yaşadık. Macera, macera, macera diye evine gitti. Sonra işte böyle. Çocuklar ya, siz resmen roman değil, hikaye değil, bana masal okudunuz ha. Az kalsın uyuyacaktım ha. <laughs> Yani. Bu haklı sanırım. Çünkü anlatmam benim uykumu getirdi. Şu an uyuyorum ben. Yam yam yam. Aha, uyudu bile. Ne, uyudu mu, ciddi misin? Bakayım. Vallahi derin uyumuş. Uyan. Au! Neden bahsediyorduk? <laughs> İzle. Çocuklar hadi uyuyalım. Tamam. Ben uyuyorum. Dur. Gidiyorum da şöyle. Şöyle yok ya da şöyle gideyim. Ben. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.